Merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Omicron varyantı şu anda dünyada çok tartışılan bir konu haline geldi. Sadece İngiltere'de değil, dünyanın birçok yerinde gündemin baş sıralarını işgal ediyor. E, açıkçası Omicron varyantı bizim çok e, beklemediğimiz bir süreç değil. E, virüsün doğasında olan bir değişim ve dönüşümün sonucu. Ee, sanıyorum Omicron bizim konuştuğumuz son varyant da olmayacak. Önümüzdeki e, aylarda ve yıllarda yeni varyantları da konuşuyor olacağız ve muhtemelen e, Latin alfabesindeki harfler de bir süre sonra yetmeyecek. Açıkçası ben koronavirüsü ilk e, ortaya çıktığı günden itibaren yaptığım birçok e, televizyon programında, açıklamalarda şunu söyledim. E, ve bu Covid'le ya da virüsle insanoğlu arasındaki savaşa felsefi bir e, açıklık getirdim. Dedim ki e, bu savaş sadece birkaç ayda bitmeyecek, çok uzun yıllar devam edecek bir savaş ve sonuçta insanoğluyla e, virüs arasında bir uzlaşıyla sonuçlanacak. Çünkü her iki tarafta sonuç itibariyle varlığını sürdürmek istiyor ve e, bunun asgari koşulları da virüsün e, şiddetini azaltması ve insanoğlunun da e, virüse karşı bir anlamda galip gelip e, yaşamını devam ettirebilmesi. Tabii ilk çıktığında virüsün karakteri çok tehlikeliydi, çok ölümcül bir tabloyla karşımıza çıktı. Önce Çin'de, sonra Asya'da, ardından birçok Avrupa ülkesinde, Brezilya'da, Amerika'da, sonra Rusya'da ve tabii ki Türkiye'de çok ciddi ölümlere ve ciddi hastalıklara sebep oldu. Gerçekten çok agresif, çok saldırgan ve çok ölümcül bir virüstü. Ancak bu virüsün bulaşma ihtimali ya da kişiden kişiye bulaş hızı bugünkü kadar değildi. Ve virüs, virüs bir süre sonra e, bu karakterinde bir değişiklik ortaya çıkarttı. Çünkü bunu yapmak zorundaydı. Virüs bildiğiniz gibi e, sadece canlıdan canlıya bulaşması halinde varlığını sürdürebiliyor ve eğer e, havada e, partiküller halinde asılı kalırsa varlığını sürdüremiyor, yaşamını sürdüremiyor. Belli bir süre sonra ölüyor. Bu itibarla virüs e, insanda ve canlıda var olup ondan bir başka canlıya bulaşıp bir şekilde varlığını sürdürme çabası içerisinde. Ve bunu da yapabilmek için olabildiğince hızlı bulaşmak zorunda. Bunu yaparken eğer bulaştığı kişiyi öldürürse tabii ki bir sonraki kişiye bulaşma şansı da olmayacak. Özetle bunu tarif ettikten sonra virüsün içerisindeki binlerce, belki milyonlarca genetik kodda e, tabiat içerisinde var olan e, kural gereği devam eden bir mutasyon ve değişim dönüşüm sonucunda virüs sürekli yeni karakterler e, kazanıyor. Ve bu karakterler virüse yeni davranış biçimleri de veriyor bir anlamda. Hatırlayacaksınız, virüs ilk ortaya çıktığında e, çocuklarda ortaya çıkmıyor, gençlere bulaşmıyor, sadece yaşlılarda ortaya çıkıyor ve bulaş hızı şu kadar diye e, açıklama yapıldı. Ancak son dönemde e, virüsün gençlerde de çocuklarda da e, enfeksiyon yaptığı, bulaş yaptığı ve riskli olduğu ortaya çıktı. İşte bunlar hep virüsün oluşturduğu mutant karakteriyle kazanmış olduğu yeni özellikler. Şimdi en son ortaya çıkan e, omikron varyantı bir önceki delta varyantından büyük ölçüde değişiklik arz ediyor. Virüsün e, iki temel karakteri var. Birincisi e, o küresel yapısı, o top gibi bildiğimiz karakteri. Bir de onun üzerindeki çıkıntılar, spike'ları. Ve e, virüs bu e, ok gibi çıkıntılarıyla, yani spike'larıyla insanın ağzından, burnundan nefes yoluyla girerek önce e, solunum yollarında orada devam ederek akciğere yerleşiyor ve orada akciğer hücrelerine yapışarak oradan vücudun içerisine giriyor. İşte virüsün en tehlikeli ve riskli olan kısmı bu dikensi çıkıntıları, yani spike çıkıntıları dediğimiz kısmı. İşte son mutant versiyonunda, yani omikronda bunun üzerinde çok ciddi değişiklikler olduğu ortaya çıktı. Bundan önceki delta varyantında bu çıkıntıların üzerinde on beş karakter değişikliği varken son varyantta otuz tane karakter değişikliğinin olduğu ortaya çıktı. Bu virüse ne gibi karakterler ortaya çıkarttı, ne özellikleri verdi? Bir, gençlere de bulaşma ihtimali ortaya çıktı. İki, çocuklara da bulaşma ihtimali ortaya çıktı. Üç, çok daha hızlı bulaşabilme ihtimali ortaya çıktı. Dört, bir süre tartıştığımız ve emin olmadığımız, aslında gözlemlere dayanarak farkına vardığımız bir sonuç. Daha önceden Covid'le bulaşmış, Covid'le enfekte olmuş, Covid'i geçirmiş ve hatta iki doz aşılanmış insanlarda da bu virüsün bulaşabilme ihtimali ortaya çıktı. Tabiatıyla bugün biz aslında Çin'de, Wuhan'da ortaya çıkmış olan Covid on dokuzun ilk e, karakterinden, yani ilk versiyonundan e, çok farklı bir karakterle karşı karşıyayız. Bunu hepimizin yakından tanıdığı, bildiği, kullandığı Android telefonları veya iPhone telefonları gibi kabul edin. iPhone birin versiyonu neyse Çin'de ortaya çıkan virüsün ilk versiyonu o. Ama bugün kullandığımız iPhone telefonlarının bildiğiniz gibi ilk e, primitif, e, orijinal hallerinden çok büyük bir farkı var ve çok değişik karakterleri ve özellikleri var. İşte bu yeni virüs de aynı karakterlere sahip. Özellikle bu virüsün temel e, karakteri çok hızlı bulaşıyor, çok çabuk kişiden kişiye e, geçebiliyor. E, ne yazık ki bundan önceki aşılanmış insanlarda da e, ortaya çıkabiliyor. E, ve belki de biz e, bu virüse karşı yeniden her yıl e, aşılanma mecburiyetinde kalacağız. Ama iyi olan tarafı şu, benim görebildiğim, gözlemleyebildiğim, e, çok ölümcül, çok ağır tablolarla ortaya çıkmıyor. Tabii bunun e, iyi tarafının yanında e, kötü tarafı da var. Özellikle İngiltere için vurgulamak istediğim tarafı da şu.
Çok yoğun e, bulaşla beraber e, kişilerin e, çok ağır hasta olmasa da, yoğun bakım gerektirmese de hastaneye gitme mecburiyetleri aynı zamanda e, zaten ağır yük altında olan N H S'in e, yeniden büyük bir e, külfetle ve yükle karşı karşıya olması demek ki e, bu da birçok sağlık hizmetinin aksayabileceği anlamına geliyor. Evet, dünya yeni bir e, virüsle karşı karşıya, yeni bir mutant, yeni bir karakterle karşı karşıya. Korkmalı mıyız? Çok korkmaya gerek yok. Peki tedbir almalı mıyız? Kesinlikle tedbir almalıyız. Ne yapmak gerek? Maske, mesafe, hijyen, asla bunlardan vazgeçmemeliyiz. Aşı kesinlikle şart. İki doz olanlar lütfen üçüncü doz, boosterları ve muhtemelen her yıl, belki de her altı ay yeniden bir süre daha biz aşı mecburiyetiyle karşı karşıya kalacağız. Bu bir doğal süreç. Doğada var olan virüsle yine doğanın bir parçası olan insanoğlu arasındaki bir savaş ve bu savaş bir süre sonra bir uzlaşıya dönüşecek. Virüs e, karakterini ve e, bulaşma ve ölümcül karakterini yavaş yavaş kaybedecek. İnsanoğlu direnç kazanacak ve bundan önceki birçok virüste olduğu gibi biz hayatımıza devam edeceğiz ve e, virüsle e, tabirimi eğer e, mazur görürseniz bir uzlaşıya gideceğiz. Virüs hayatımızda var olacak. Biz ona dokunmayacağız. O da bize çok fazla zarar vermeden yaşamına devam edecek. Ama belki birkaç yıl ve belki biraz daha da uzun bir süre içerisinde yeniden yeniden aşılanmak durumunda kalacağız. Özetle e, Covid'in geldiği nokta bu. E, koronavirüs e, bir anlamda bu ve e, Omikron e, varyantı e, bu şekilde karşımıza çıktı.